Cem Uzan dolar konusunda çok net konuştu. Ben olsam dolar alırım. Murat Muratoğlu, Cem Uzan'a para piyasalarında yaşanan gelişmeleri ve dolar kuru beklentilerini sordu. Uzan dolar kuru konusunda çok dikkat çeken bir açıklama yaptı. Ben olsam dolar alırım, yastık altına koyarım. Ekonomi ölmeye yakın hastanın son günleri gibi. Türk ekonomisinin içinde bulunduğu durum son derece net. Olayın vahameti da infilak noktasına gelmedi. Bunu hastanın son günleri gibi görmek lazım. Şöyle bakalım, döviz rezervi olmayan bir ülke. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin seksen üç milyon vatandaşı var ama kendisine ait bir döviz rezervi yok ve bol miktarda da borcu var. Borcu borçla çevirmeye çalışıyor, artık o da çevrilemez bir hale geldi. Sıcak para bulmak için faizleri yükseltti. Yüksek faizin iç ekonomiye yansımaları var. Bunların hepsi ölümcül bir hastalığa yakalanmış bir hastanın aspirinle tedavisi gibi. Dolar yirmi lira olsa şaşırmam. Murat Muratoğlu konuşmanın bir bölümünde Cem Uzan'a sizce dolar kuru ne olur diye sordu. Cem Uzan bu soruya ben olsam dolar alırım, yastık altına koyarım şeklinde yanıt verirken düşüncelerini şöyle aktardı. Bazı şeyler var, hakikaten öngörmek mümkün değil. İleriye yönelik varsayımlar ve analizler hep normal hareket şartlarına göre yapılır. Siz dört ayda bir Merkez Bankası Başkanı değişeceğini öngöremezsiniz. Türkiye'de dolar kuru Recep Tayyip Erdoğan iktidarının tavırlarına bağlı. Geçtiğimiz konuşmamızda ben dolar yirmi lira olursa şaşırmam demiştim, aynı sözümün arkasındayım. Bu dolar kuru yirmi lira olur diyorum, faiz ne olur diyorlar. Şu anda faizler yüzde on dokuz. Düşer diyorlar, hayal görmesinler, on dokuzda tutabilsinler, ellerini öpelim. Siz bütçe açığını arttırmaya devam edin, karşılıksız para basın, faiz ve dolar kuru yükselmesin. Ben Türkiye'de bir yatırımcı olsam dolar alırım, bankaya değil yastık altına koyarım. Hani vurdum duymazlıktır ki Cumhurbaşkanı Erdoğan yastık altındaki paranızı getirin, yatırım bankalarına teslim edin diyor. Türk yatırımcının servetine bir şekilde bir şey olabilir diye endişe etmemek mümkün değil. Bu nasıl bir mantıktır ki insanların son kara gün parasını istiyorsun? Düşün ki sen devletin kara gün parasını zaten tüketmişsin. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.